Dünyadaki ülkeler hakkında kısa kısa, ilginç ve eğlenceli bilgiler verdiğim video serimizin ikincisi olan Güney Amerika ülkeleriyle devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Bolivya'nın 36 farklı etnik grubu var ve her birinin dili resmi dil olarak kabul edilmiş. Ülkenin iki bayrağının olmasının sebebi de bu. Şili'de boşanma 2005 yılında yasallaştırıldı ve ülke küresel olarak en düşük boşanma oranlarından birine sahip. Resmi ismi Guyana Kooperatif Cumhuriyeti olan ülkenin nüfusu 786 bindir. Nüfus açısından dünyanın en sakin ülkeleri arasında yer alır. Güney Amerika kıtasında Guyana dışında bir de Fransız Guyanası vardır. Ülke Fransa'nın yasalarıyla yönetilmektedir. Guyana Uzay Merkezi ülkenin önemli bir ekonomik gelir kaynağıdır. Avrupa Uzay Ajansı'nın en önemli fırlatma merkezlerinden birisidir ve ülkemizin TürkSat uyduları da buradan fırlatılmıştır. Venezuela'da bulunan Angel Şelalesi dünyanın en yüksek şelalesidir. Yerden yüksekliği tam 979 metredir. 2004'te Paraguay'daki bir süpermarket yangınında 346 kişi hayatını kaybetti. Çünkü market sahipleri kapıları kilitleyerek insanların paralarını ödemeden ayrılmasını engelledi. Surinam dünyada en çok ormanlık alan oranına sahip ülke. Ülkenin %95'i Amazon ormanlarıyla kaplı. Limbo dansı olarak bilinen dans türü Trinidad ve Tobago'dan çıkmıştır ve bugün tüm dünyanın bildiği bir danstır. Kolombiya 1879 çeşidiyle dünyadaki en fazla kuş çeşidine sahip ülkedir. Arjantin adı Latince'de gümüş anlamına gelen argentum kelimesinden gelir. Orijinal Avrupalı yerleşimciler ülkenin gümüşle dolu olduğuna inanıyorlardı ve bu yüzden bu ismi verdiler. Brezilya'da 1877-1879 yılları arasında yaşanan kuraklık 500 bin insanın ölümüne neden olmuştur. Bu kuraklık Brezilya'nın en büyük kuraklığıdır. Dünyanın en iyi kakao çekirdeklerinin üretildiği yer Ekvador'dur. Peru, patatesin ve mısırın ana vatanıdır. Ülkede 55 çeşit renk renk ve boy boy mısır yetişmektedir ve 3000'in üzerinde patates çeşidi bulunmaktadır. Uruguay'da 3.3 milyon insan ve 12 milyon küçük ve büyükbaş hayvan yaşıyor. Kişi başına 3.6 hayvan düşen Uruguay, kişi başı en fazla hayvan düşen ülke unvanını da elinde bulunduruyor. Ülkeler hakkında bilgiler verdiğimiz bu video serimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.